Kemeraltı'nda Google puanı en yüksek 3 köfteciye gidiyoruz. Köfte yağmuru başlasın.
Bergama köftecisindeyiz. Bu işletme hakkında o kadar çok yorum yapılmış ki tam bir fiyat performansı diyen de var, sildik süpürdük diyen de. Piyazı efsane, yemeden kalkmayın diyen de var.
180 gram 4 köfte kızarmış ekmeğiyle birlikte 250 TL, afiyet olsun.
Köfteci Zeki'deyiz. Yorumlarda köfte bir yana sırf kızarmış ekmeği için buraya geliyorum diyen de var. Yıllardır değişmeyen lezzet diyen de. Gelirseniz atomunu mutlaka deneyin diyen de var.
8 köfte yancılarıyla birlikte bu masa 250 TL, afiyet olsun.
Tam bir aile işletmesi Köfteci Mustafa'dayız.
Yorumlarda ben böyle köfte yemedim diyen de var. Kemeraltı'nda mutlaka denemeniz gereken bir lezzet diyen de. Kemeraltı'na geldiğinizde mutlaka Edirne yaprak ciğerini deneyin diyen de var.
8 köfte pişmiş soğan ve domatesi ve kızarmış ekmeğiyle birlikte 230 TL, afiyet olsun.